Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 16-22 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş burcunuzda ilerlemeye devam ediyor. Akrep mevsimindeyiz. Sizin de enerji ve motivasyonunuz oldukça yüksek. Bulunduğunuz, girdiğiniz ortamlarda bu enerjinize daha fazla dikkat çekiyor olabilirsiniz. Haftanın ilk günü Ay Oğlak burcunda ilerleyecek. Biraz hareketli bir gün. Hem iletişim açısından hem de seyahatlerle ilgili konular gündemde olabilir. Daha fazla bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz pazartesi günü. Salı ve çarşamba günleri Ay Kova burcuna geçecek. Biraz daha özel yaşamınız, ailenizle ilgili konular gündeme gelebilir. Evde daha fazla zaman geçirmeniz mümkün ve evde yapılacak konularla ilgilenmeniz mümkün. Perşembe günü ve cuma günü Ay Balık burcunda ilerliyor. Dolayısıyla biraz daha romantik ve duygusal etkiler gündeme gelecek. Aşk hayatınız hafta sonu canlanabilir, ön plana geçebilir veya çocuklarla ilgili konular gündemde olabilir. Onlarla ilgili yapılacak bazı organizasyonlar, eğlenceli faaliyetler, bunları rahatlıkla hafta sonu düzenleyebilirsiniz sevgili akrepler. Evet, bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür burç değiştirecek. 20 Kasım'da Yay burcuna geçiyor. Sizin burcunuzdan ayrılacak ve 10 Aralık'a kadar Yay burcunda kalacak. İkinci evinizde olacağı için bu dönemde düşünceleriniz biraz para konularına yönelebilir. Özellikle para konuları, iş, ticari kavramlar, parayla ilgili yapılacak bazı anlaşmalar, sözleşmeler, banka işlemleri, hesaplar, düzenlemeler gündeme gelebilir. Seyahatle ilgili konularda, eğitimle ilgili konularda harcama yapabilirsiniz veya bu alanlardan bazı gelirler elde etmeniz de mümkün sevgili akrepler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil